Herkese merhaba. Bugün sizlerle oynayacağımız oyunun adı PREY. Bu oyun Epic'te 12 ve 19 Mayıs tarihleri arasında ücretsiz. Hadi gelin hep birlikte oyunu inceleyelim. Oyuna ilk başladığınızda oyun size kolay mı zor mu bunu seçtiriyor. Daha sonrasında kadın mı erkek mi olduğunuzu seçiyorsunuz ve oyuna başlıyorsunuz. Oyuna başladıktan sonra ilk başta kendi dairenizde uyanıyorsunuz. Tabii yıl 2032. Daha sonrasında uyanıyoruz ve oyun bize belli başlı görevler veriyor. Bu görevlerden ilki çatıya çıkıyorsunuz, bir helikopter var. O helikoptere binip aslında görev yerinize gidiyorsunuz. Orada deneylere tabi tutuluyorsunuz. Ne oluyorsa zaten bu deneyler sırasında oluyor. Yani deneyler değil de daha doğrusu testler diyelim. Daha doğru olur. Bu testler sırasında orada olaylar oluyor ve olaylardan sonra zaten işler çığırından çıkıyor. Tekrardan dairenizde uyanıyorsunuz ve aslında bu sefer tamamen farklı bir şekilde oluyor. Uzay istasyonunda olduğunuzu ve aslında bir simülasyonun içinde olduğunuzu öğreniyorsunuz. İstasyonu saldırgan uzaylılar tarafından işgal edildiği için artık sizin peşinize düşüyorlar. Ve oyun oynarken aslında çok fazla şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben oyunu İngilizce oynadım ama Türkçe yaması da mevcut. Yani bu oyunu Türkçe şekilde de oynayabilirsiniz. I'ya bastığınızda karşınıza envanteriniz çıkıyor. Ben de I'ydı. Sizde belki farklı bir tuş olabilir bu. Map zaten haritalarınız oluyor. Diğeri de sizin hedefleriniz, yani daha doğrusu sizin görevleriniz oluyor. Nöromodlarınız var. Bu nöromodlarınızda puanlar verebiliyorsunuz. Burada bilim adamı, mühendis, güvenlik olmak üzere 3 kategori var. Siz bu 3 kategoriden hangisini istiyorsanız oy verebilirsiniz. Bana sorarsanız bu oyundan memnun kaldım mı, nasıl buldun dersiniz. Yani oyun genel anlamda güzel ama şöyle bazı yerlerde gerçekten ses sıkıntısı var. Rahatsız olduğum ikinci durumlardan biri de bekleme, yani bir yerden bir yere geçerken bekleme süresi gerçekten çok fazla. Yani dakikalarca bekliyorsunuz, bekliyorsunuz ve geçmiyor. Yani bir lobi değiştiriyorsunuz, alt kattan üst kata geçiyorsunuz, saatlerce <laughs> bekliyorsunuz. Bu da biraz can sıkıcı bir durum olabiliyor. Ben oyunda çok fazla ilerleyemediğim için canavarları göremedim. Haliyle sonunu da göremedim. Ama karşılaştığım canavarlardan bazıları da açıkçası seviyeme göre bana fazla geldi. Zaten bazı yerlerde öldüm. <laughs>
Invincible.
Eğer uzay tarzı oyunları seviyorsanız bu oyun gerçekten dikkatinizi çekebilir. Oynarken ben de sıkılmadım ama sadece dediğim gibi ve saydığım gibi de bazı sıkıntıları var. Bu sıkıntılar olmasaydı daha çok yani daha severek oynayabilirdim diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.